Merhaba sukucanlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir kargo hazırlıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Burada 12 parça bitkimiz var. Genel itibariyle mixlerden oluşuyor. Şöyle bir adet dev white var. Kocaman dev white arkadaşlar. Bunun devamı mevcut. Adet fiyatım 250 TL'den satışta. Bir adet Malbora'sı var. <laughs> Malbora derken gülesim geliyor arkadaşlar. Malbora'yı görmek istiyorum. Yeni ithal geldi. Köklendi mi bir bakalım. Evet arkadaşlar, yeni yeni. Hadi bir de sabitle. Nasıl sabitleyecek bakalım. İşte böyle sıkıntılarımız var. Kökü görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle yeni yeni kök atmaya başlamış. Şöyle yapayım da sıkıntı yaşamayalım. Bir adet Bluebird'ü var. Bluebird'ün bu rengi. Adet fiyatım 100 TL arkadaşlar bunda. Bir adet güzel bir türü var böyle. Şöyle 3 kafa 250 TL'den satışta. Bir adet Sweet'im var arkadaşlar. Sweet gerçekten çok harika bir tür. Bunu da görelim. Köklenmiş mi, köklenmemiş mi bir bakalım. Yok, bunda bir iki tane kök atmış. Şunu tabii kopartacağız. İki tane kök atmış. Zamanı vardır, bir haftaya köklenir diye düşünüyorum. Bir adet de Dev White'ın küçüğünden istedi müşterimiz. Bunlar adet fiyatım 100 TL idi biliyorsunuz. Bir önceki videomda paylaşmıştım. Onlardan gidiyor yavaş yavaş. Yine Bluebird'ün böyle mavisi var arkadaşlar. 100 TL'den. Sanırım birkaç tane kaldı bundan mevcut. Fanta'nın böyle küçük boyları 100 TL'den mevcut arkadaşlar isteyene. Böyle güzel bir mixim var. Adını tam hatırlayamadım bunun da. Gayet rengi de güzel. Formu da şimdi oturdu. Kuspitata var. Zaragozan var arkadaşlar. Buna ben bayılıyorum. Son bir adet kaldı sanırım. Tek kafa şeklinde 100 TL. Böyle 300-350 TL fiyatlarım var arkadaşlar. Şöyle bir güzelliğim var. Bunun da adını hatırlayamadım. Mixlerde. 200 TL'den satışta bunlar da. Bir adet de böyle reçellimiz var arkadaşlar. Reçellimiz gerçekten çok güzel bir tür. Şöyle göstereyim. İsteyen olursa 200 TL'den reçellilerim satışta arkadaşlar. Çok fazla bir şey kalmadı sanırım. 3-5 tane bir reçellimiz kaldı.
<laughs> Şimdi size bir sürpriz göstermek istiyorum. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun orada? Beni korkutmaya mı geldin? Nasıl korkutacaktın peki beni? Aa, nasıl? <laughs> Çok komiksin Memoş. Böyle de sürprizlerimiz var ara ara. Bugünün kargosu da böyle. Tabii bugünün kargosu ama birkaç tane kargo mevcut arkadaşlar. Yani günlük 3-5 adet kargo çıkartıyorum. Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Arkada canlı müziğimiz de var arkadaşlar. Olmaz Michael, bizde de yok diyor oluşum. Böyle güzel bir kargo İstanbul'a Kübra Hanım'a gidecek. Güzel günlerde büyütsün inşallah. Siz de sipariş vermek isterseniz Instagram hesabım succulentdaylight'tan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın. Hayırlı iftarlar diliyorum herkese. Bol bol güzel enerjili bir gün olsun inşallah.